Aha, çok açık aha. Bir kat dedi aldım. Okuyayım ne? Okuru. Annesi bir kanıt. Ne annesi orada da bir şey not dedi adı eski anını hatırladı. Anlıca oyu bir şey arıyor tam tesirdi. De. Öyle bir şey. Niye? Çocuğu ben dizemde çöze dedim daha. Hayır bir şey ya. Ee, dedim ya o benim dostum, kardeşim değil. Ya annem dedi o da çoğu şey öyle yaparım diye. Ha anne oğlu kaç zaman çıkacak? Yakına çıkar. Ya daha şimdi yerdeyse o işte. Sırtı idare çok beğendi. Siz de hemen bize karşı çıkın. Ne olur ben size karşı çıkmıyorum. Beni yanlış anlıyorsunuz. Kı- çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Hayır çıkmıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Hayır öyle olursa seyirciler. Papi sen de sus ya. Ama şey kaydetti. Şu an seni izlediğimiz ya ya daha sonra kaydetti. İyi tamam. Ben sana şu yorumları iyi oku dedim. Yanlış bildim ne? Ne? Ee, bana iyi, iyi şey yaptın sen. O zaman bu kule ne? Anam bu da kule düşürdü. Sorun çoksa bir şey değil. Sırada ben kadarıyla. Düzenlerinizde e, ben şu an şoktayım. Yani annesi oldu diye dostu diye çok şaşırdım. Dostu diye. Dostumla kardeşini karıştırdım ama dostun orada çıktı. Yani. Hı hı. Ondan sonra e, dostu orada çıktı. Ben <laughs> anladım. Ha. Dedi ya annesi değil dostu. Yani arkadaşıdır. Arkadaşı. Ha çok basit. Anam. Siz ipucunuz yanlış bildiniz yani. Ye. Bir şey söyleyeceğim. Burada hiç burada düe dedik şu an diye sana. Evet evet evet. Çocuğu e, hudi hudi kamera tut, tutuyor. Bak şu anda kameraya göstereyim mi? Bak göstereyim mi? Bak şurada çekildin. Şurada. Da. Ha kamera çekildi. Ha bu da bir daha kanat ya. Ama bir şey söyleyeceğim. Kamera çekilirsen o zaman hudi hudi çekiyorsa kaç zaman duyacağız? Ya çocuk tuttu onu kiyo çok küçük. Aa evet diğer sahneye çıktı. Bir izledim. Evet son sahnede annesi tam ediyor. Dördüncü sene çok küçüktü. Adresi biliyorsunuz. Vahşi köpek tutup arası. Ne?
Evet. Evet, şu an bu çok çocuk olduğu için o sırada da biz çok çocuk doğduk. Büyük dünya dedik şu anda. Tutuşu çok seviyor doğduk. Evet, gördüğünüz biri bu çok küçüktü. Gördüğünüz biri. Ha evet, bu her şey çıktı ya. Ben şey böyle bir gizem düşündüm. Çocuksa olsa niye şey hudi hudi tutuyor? Çocuğu daha büyük diye. Zaten tutsadın ee, tutsadım ee, kamyon bozuldu yani. Şu an ben hepsi tuttum işte, kamyon hep saati bitiyor. Hiç tatmıyorlar bunlar. Aha, anladık anladık. Domates. Sesi ne ya? Neyse. Neyse. Şu söylediğiniz he durdu. Niye hep o çekiyor önce? Ben biz de bir şey söylüyoruz değil mi? Evet. Aha. Ha, söyle. Ya evet söylüyorsunuz ama o söylüyor önce. Siz hemen söylesiniz ya. Hemen söylüyoruz, o söylüyor. O ben sana ne sana ne? Ya sen bana karşı çıkarsın. Allah Allah, bir şey söyleyeceğim. Ona hiç soru sorulmaz da kisi kisi. Şu anda kim izliyor? Ee, kocam ne bebeğim ya. Ha tamam. Duydum ya, söyledi yani. Ye, a, yine ne ya? Uçak. Ha ben tam onu söyledim ya. Şey siz Hudi Hudi'de uçak yapıyorsunuzdur yani. Ee, bunu söyledim ya o yüzden. Se, se. E, evet uçak yapıyoruz. Aha, aha. Bildi yani. Çocuğun yapıyor mu? Ne, hayır o yapmıyor. Hı hı. O biraz yordu. Hı hı hı. Yani. Hasta buldu. Ana. Devçiyorsun. Ara sana. Çok güzel yani. Ye. Bir şey söyleyeceğim. Sahnede sahne çıktı Doğan'ı. Evet çıktı çünkü ben ben şeydim, öğreterdim. Anladı, ben öğreterdim. Dedim. Ana onu niye çağırdın? Çok erken geldi ya o hisse. Çağırdık. Ha, erken onu yaşadı. Ben çıktım, bir de çıktım taneci. Şey, oha sen bir de çıktın. Oo, çok tez çıktın ya. Şaka yapmıyorum yani. Ya bir tez çıktım ya, bir tez. Bir tez çıktı ne ya? Bir, bir, bir. Bir çıktım ne konuda. Bir tez çıktım ya. Niye her şey suçu bana atıyorsunuz? Anne de hudu hudu şey dedi ya. Evet ilk gördüğümüz şey yani.
Bebeği aldı. Onu. Mavi bebeği. Aa! Onu da sen de bak bana ya. Aa. Ha, işe bak. Aa. Ana, bunda bebeği iyi bakarız. Tık ya. Bakarız. Bu şeyde biz yaptık çocuğu. Sus. Ana bu kimin oyu? Senin de onun mu? Benim. Ana ilk sefer dışarı çıktı. Kudesi taptık beş yaşında. Ana beş yıl yılı kuyu takılı. Onu hemen söyledim. İlk durdursam ben kız zaten. İşte annem dostum gitti anı. Bu da benim bebeğim. Ana bu yeşil çocuktaki. Bu bizim kendi çocuğumuz. Ana o saatte benim. Ay gerçek ana. Gerçek olsa bir şey sattı. Ha ha evet bu bir. Ha şey anne. Anne şey sattı sadece. Ha sattı. Bir şey isteyeceğim. Çok komik bir tuva ya da ses isteyeceğim ben. Ana o Sen dostuna bir dostluk yaptı. Ana bu. Tam kafaya ana. Ne? Bir şey söyleyeceğim. Bize her şey gösteriyorsa onun bir yanı yanı. Ha evet ama ciddi dedim. Biz de ciddi dedim. Ha tamam. Ateşleri tarayayım mı? Hadi ateşi. Benim hiç ateşim yok da o yüzden söylüyorum. Ya. Ya senin çocuğunu ateşleri çağırırım da. Ha evet çağırırım. Tutamadım. Vahşi köpek. Ay! Buraya yakaladım. Ay çık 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 sen. Ev parti. Ha ikisi ben de ben çıkayım da yani. Çık. Çık. Vahşi köpek saati. Vahşi köpek gel yiyecek yer demiyorum. Hala bu ne komik ya. Beş bin yok. Neyse. Söyle arkadaşlarınızı gördünüz yani. Ye. En gizemli konu bu yani. Evet. En gizemli konu ama daha gizem onu bilmiyorum. Hı, öyle. Neyse gidiyoruz. Ay gitti gitti. Daha gizemli dost dedik. Hoşçakalın. Bye bye. Ay hocam da dostum daha bitti. Evet sahneyle. İşte hocam. Çocuğum hoca bye bye. Hoşçakalın.